Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. E, oldukça şık, çok zarif bir oya. E, bu oyada küçük bir değişiklik yaptım. Yukarı kısımlar fıstık şeklinde yapılıyordu ama benim fıstık yapmakta zorlanan bir arkadaşım için bu oyada küçük böyle bir değişiklik yaptık. Sizinle de bunu paylaşmak istedik. E, hemen e, anlatmaya başlamak istiyorum. E, tığ battıyı her zamanki gibi ikişer zincirle yapın arkadaşlar yazmanızın kenarına. E, sonra verdiğim sayılara göre yaparsanız eğer e, oyanız aynı benimki gibi görünür. Şöyle biraz ip doluyorum parmağıma. Şimdi burada yaprağımıza başlarken şöyle düz, düz tarafından gireyim ipin. Yaprağıma başlarken örümcekle başlıyorum. Örümceğimi yapacağım. Tığ battıda üç tane boşluk bırakıp dördüncüye gireceğim arkadaşlar. Şöyle biraz çevirelim. Örümceğimiz çok fazla uzun olmasın. Uzun olursa e, bulunması gereken yerden dışarıya doğru duruyor. Güzel görünmüyor. İki defa doluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane tığ battıda boşluk bıraktım. Dördüncüye giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Bu şekilde. Sonra burada hemen bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir yuva yapıyorum. Şu pembe çiçeğimin oturacağı yuvayı yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa baş alıyorum. Trabzanımın altından girdim. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üstüne iki tane sadece zincir çekin arkadaşlar. Aşağıya doğru şöyle dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemizi yapıyoruz. Sonra aşağı doğru geri kalan kısmını tamamlıyoruz. Burası altı tane sık iğne ile çok güzel doluyor. üç, dört, beş, altı şu şekilde. Yedinciyi biliyorsunuz tığ battının altından giriyoruz. Örümcek yapacağız tekrar. Bir zincir çekerek başlıyoruz. Örümceğimizi yapıyoruz. Sonra iki defa doluyoruz. Tığ battığımda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çiçeğimin yuvasını yaptım. Sonra üç zincir daha çekiyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyorum. Şu alttaki büyük trabzanımın altından girerek yaptım. Yakından da göstereyim. iki zincir çekiyorum burada. Sonra üzerine en son yaptığım küçük trabzanın üzerine dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. Aşağıya doğru altı sık iğne daha yapacağım. Şimdi büyük trabzanın üstündeyim. bir, iki, şöyle göstereyim. üç, dört, beş, altı, yedinciyi şöyle alttan giriyoruz. Bir tane daha yapalım. Renkli kısma geçeceğim. Örümcek olduğu zaman zincirle başlıyoruz. Bir tane zincir çektik. Örümceğimizi yaptık arkadaşlar. İki defa doluyoruz. Tra-, e, tığ battığımda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından şöyle girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Çiçeğimin yuvasını yapacağım burada. Çiçeğimin yuvasını şöyle yapıyorum sıkıştırarak. üç zincir çekiyorum. Yuvasını yaptık yaprağı için bu üç zincir. Tekrar bir trabzan yapıyorum üç zincirimin önüne. Üstüne iki zincir çekiyorum sadece. Ve dört tane sık iğne ile bu küçük trabzandan aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra altı tane daha sık iğne yapıp tığ battıya kadar iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi arkadaşlar şöyle yapalım. Tığ battının da altından sabit dursun, sağa sola dönmesin diye. Şimdi yapraklarımızı bir göstermek istiyorum önce. Yapraklarım bu şekilde. Şimdi çiçekleri oturtunca daha güzel görünecek. Hemen çiçeklere başlamak istiyorum. Bu pembe kısmı birazcık sökülmüş. Önce sökülen kısmı tamamlayayım arkadaşlar. İki tane zincir çekip kapattığım kısmını sökmüşüm. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üstüne orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Hemen şurada dört zincir çekerek oluşturduğum çiçek yuvasına bir sık iğne yaparak giriyorum arkadaşlar. Sonra iki tane zincir çekiyorum. İki zincirin benim şuradaki şu yuvarlaklığı sağlaması için. Çekmezsek daha büzüşük durur. üç çekersek daha köşeli durur. Şimdi buradan arkadaşlar beş tane dolgu yapacağım. Bir defa baş alıyorum. Yuvama giriyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir baş alın. Yuvaya girip çift kat çift kat çekin. Bu şekilde üç oldu benimki. dört ve beş. Benim dediğim gibi fıstık yapmakta <laughs> zorlanan bir arkadaşım için bu oyanın burasını değiştirdik. Normalde burasını fıstık şeklinde yap- yapıyordu bizim buradaki hanımlar. Yaptık. Sonra üstüne bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde uzatıyoruz. Hemen diğer yuvaya atlıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane zincir çektik. Bir defa başa aldık. beş tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. iki zincirle kapattım. iki zincirle başlayıp iki zincirle bitirince yüz yuvarlak duruyor. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Sonuncudayız arkadaşlar. Bunu da yapalım. Şöyle örümceğimi yaptım.
Çiçeğin yuvasına geliyorum. İki tane zincir çektim. beş tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş oldu. iki tane daha zincir çekiyorum ve bunu sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Hemen burada yaptıklarımızı göstereceğim. Daha fazla devam etmeyeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunları şimdi beraber yaptık. Şöyle. Bunlar benim sizin için daha önceden hazırladıklarımdı. Son derece güzel, çok zarif bir oya bence. Mutlaka deneyin. Ütüyle ilgili de çok fazla bir sıkıntısı olmayan bir oya. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece her gün paylaşmaya çalıştığım örneklerimden haberdar olma fırsatı bulursunuz. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ellerinize sağlık. Ee, sizin de eğer yapılmasını, gösterilmesini istediğiniz örnekleriniz varsa bana Instagram'da D M'den gönderebilirsiniz. Ee, ve bu şekilde onların da videosunu çekip sizlerle paylaşırım. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, ayrıca oyamın yakın çekim fotoğrafları Instagram'da yer alacak. Oradan da bakabilirsiniz. Çok teşekkürler.